Bilindiği gibi kardeşlerim, dindar insanlar cennete girebilmek için, dinsiz insanlar cehenneme girebilmek için acele ederler. Ama Yüce Allah bu hayatı bizim vaktimizle bir günde yaratmamıştır. O yüzden bizler de inancımıza göre bir günde cennete veya cehenneme giremeyeceğiz. Bunun için beklememiz gerekecek. Şöyle ki, insan öldükten sonra kabir hayatı başlar. Kabir hayatı ya cennet bahçelerinden bir bahçe veya cehennem çukurlarından bir çukurdur. Kabir hayatını ruhumuz yaşar. Zira öldükten sonra bedenler kıyamet günü yeniden diriltilecektir. Kabir hayatı beklememiz gereken bir süredir. Zira kıyametin ne zaman kopacağını bilmiyoruz. Bizden sonraki nesiller gelip geçecek. Böylece kabir hayatında da bekleyeceğiz. Ondan sonra kıyamet kopacak. Kıyamet bir günde kopmayacak. Çünkü Allah bu büyük evreni bir günde yaratmamıştır. Kıyametin kopmasını da bekleyeceğiz. Ondan sonra hesap günü gelecek. Allah bütün gelmiş geçmiş insanları, cinleri yeniden diriltecek. Hesap günü de bir gün değil. Zira gelmiş geçmiş bütün insanlar ve cinlerin zerre kadar iyiliği, zerre kadar kötülüğü hesap edilecek. Geçecek süreyi siz takdir edin. Böylece cenneti de isteyenler, cehennemi de isteyenler beklemek zorundalar.